Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Güzel, romantik, aşk dolu bir video mu izlemek istiyorsunuz arkadaşlarım? O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi kanalımıza hoş bulduk. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım arkadaşlar. Umarım topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız arkadaşlarım. Hoşça kalın.